rica gerek yok ya. Sen bana söyleyeceğim biz yapacağız. Niye rica ediyorsun? Benim sana rica etmem lazım. Ben bir şeye tamam derim, bir şeye de olmaz. Derim. Yani bakarız, ya hallederiz. Yok öyle bir şey. Halledilecek şeyler halledilir, halledilemeyecek şeyler kusura bakmayın. Ama gerçeği benim söylemekle mükellefim size. Olmazsa olmaz, olursa olur. Net. insanları arafta bırakmayacaksın kardeşim. Benden isteğiniz bir arzunuz varsa ben size hizmet etmek için buradayım. Ben aynı cümleyi söylüyorum rahmetli gibi. Siz emredeceksiniz, biz yapacağız. Siz emir makamsınız. biz hizmet makam. Seçilmek, seçilmemek, bir dahaki dönem falan gibi böyle dertlerimin olmadığını biliyorsunuz. Ben olaya böyle bakmam. Ben rahmetli babam gibi bu işe böyle devlet terbiyesiyle bakan bir adamım. Partizan da bakmam. Bana destek vermiş vermemiş de onlara takılmam. da olmaz. Yani, yani devlet böyle bakmaz. Ben devlet adamıyım. Kapımdan içeri giren herkes benim için kıymetlidir. Bunu hep şunu diyorum, bireysel mutluluklardan ziyade kitlesel mutluluklara bakmamız lazım. bireysel mutlulukları sağlayamayız. Buna kimsenin gücü yetmez, kudreti de yetmez. Bu kudret yetecek kişi sadece Cenab-ı Allah. <laughs>